Kingdom'a yeni güncelleme. Evet. Evet, oyuna geri dönelim. Milyon deniz. Evet, oyuna geri dönelim. Evet, oyuna geri dönüyoruz. Oyunu güncellemedim. Güncelledim de. Siz beni anladınız işte. Burada güncellemedim işte. Ben oyunu yeni maxladım. He, en azından azmış. Oyun, ya ben oyundaki karakterleri maxladıktan sonra neden böyle bir şey getirirsin oyun? Oyundaki karakterleri maxladım. Mango birazcık korkuyor ya. Mango bu denizi biliyordu sanki ama o bile korkmuş. Bir arkadaşlar buralar çok sıcak. O, o karpuz balığı mı lan? Herhalde bu sezonda galiba şey yapacağız. Balık tutma etkinliği mi gelecek be ya? O sırada Dark Kakao ve Mister Flower Cookie'nin ortama giriş. Selamun aleyküm. Yedi. Driving in my car, I got to a beer, that bar. It's like a deer. Do you I hope you die? I'll go a hundred miles. And I little do you know one. Hmm. E girdik mi artık yani? Sesi kısmam lazım. Dur tamam, teşekkür ederim, çok güzel. Ne bu? Check out Mister Flower Cookie Castle. Font. No fun. Cookie Adventure. Eklenmiş şöyle ortaya bir şey. Aa. Aa, lime eklenmiş. Manjo Juice. Aslında bir şey değil mi? Arcade? Arcade? Arcade ilk defa görüyorum. Arkadaşlar hayatımda ilk defa arcade görüyorum. Lig mi bu da? Ne hadi? Power of Nature. Mükemmel. Mükemmel.
Kanka buranın... <coughs> Ne oldu? Aa, Starlight Island'da git. My Cookie Adventure. Çok şeyler gelmiş. Hepsini gireceğim. Evet. Elite dört. Elite dört. Şöyle be. Hemen bu altınları ne alınıyor? Tamam tamam. Tamam tamam. Tam Grandmaster Pat anladım. An Oğlum ben neden şey diyorum? Hmm, çok güzel. Hmm, başka ne alabilirim? Başka, başka, başka. Başka tam bu kadar iyi. Ligde yükseleceğim. Şu yeni şeylere bakacağım. Kanka. Hmm, çok güzel. Ama yuh. Ama yuh. Ama yuh. Ama yuh. Ama yuh. Ama yuh. Oha, bunları da mı? Arkadaşlar bir şey mi? Bu bayağı büyük. Şimdi şeylerimizi de toplayalım, yapacağız. Ne burada? Studio Showcase. Studio Showcase. Enchants. Jail. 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 Bir yıl daha buradayım. Challenges. Şampiyon. Tak. Elite. Tak. Oh, buralar patlıyor kardeş. Al bunu al al. Al her şeyi alıyorum al. Al her şeyi alıyorum. Ne var storage'de? Storage'de ne var kardeş?
I travel anywhere I want, anytime I
Ben bu kadar şey açmadım abi. Trial Grounds. üç tane bu. E ETC. Pitaya. Ve Burning Spice. yetmiş seviye. Pitaya. Skill. Pitaya. Skill. E T C. Sandık. Buz. Buz pili. Buz. yüz. elli. yirmi. Skill powder. Ben hesabı yeniledim kardeşler. Shadow League için. Bu da e, neydi? Şey için. E T C. T için veya Burning Spice bilmiyorum. Masterman Ace. Masterman Neyse. Nasıl ne işte. Oh. Yay bitti. Yay. Sonunda bitti. Bunları eklerim. Tekneyi alalım. Etkinliklere en son gireceğim. Venture. Ben bu, bu update Silent Salt gelmiyor mu abi? Sessiz durun. <laughs> Tamam tamam tamam. Silent Salt fanları için özür dilerim. Tamam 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 özür dilerim. Oğlum çanta bayağı full olacak ama. Bunun hepsi sığarsa haylele haylele. Ana! Bir tanesi. Ay hatta kaç tane sığmıyor lan? Ben bu benzin koyayım. Birazcık aşağı ineyim. Hı. Gitti daha eklenmiyor. Hmm. Ama benzin var. What the? Şimdi bakayım. Bütün hesap max. Yani bildiğim kadarıyla. Değil. Üç tane daha var. Değil. Hiç değil. Hiç değil hatta. Hatta hiç. İki maç. Bu değilmiş lan. Bu kostüm. Abi kanka ben bunları kullanmayacağım ki haritamda. Açabilirim. Açabilirim. E bir tek bu var. Ne? O change up ne alaka? Tamam açamadım. Bir tane line alalım. Alamadım. Git. Get out. Artık bunları açalım mı? Ben açacağım. Şurada bir tane var. Li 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 li. Bunları açıyorum. Açıyorum. Oha bir an geldi sandım. Bir an geldi sandım. Oğlum bir şeyin bu bayağı iyi kaçıyor. Gelenlere bak. Bunu açacağım. Hatta şeye kostüm gelirse Mystic Flower'a Mystic Flower takıma eklerim. Abi bir mükemmel kostümleri var. Aşık kaldım kostümlere. Oğlum kostümler mükemmel. Ya. Gelin bunları açalım. Ben tek açılımda çıkaracağız. Alsana şunu. Ben açayım. Püh. Tane mi çıkmadı? Ama böyle olmaz. Kanka sizin... Aa korkuyorum lan bütün elmasları.
Tamam, bunu açayım. Tamam. Yani şansın yaver gitmiyor.
Time is money.
Ta zaman paradır. Güzel söz. Koydu. Laf koydu. Yay. Bir tanesini aldık.
Looking to strike a deal? You came to the right cookie.
E, e, ben bütün karakterleri açmayı düşünüyorum. Uuu, Custard. Ama istediğimiz şey değil. Bu son. Cık, gelmedi. Başka zamanmış. Lime de bir tane açalım.
Sour? I'm not sour.
Tekte. Tekte. İkinci açışta daha doğrusu da. Yay.
Lemon spike!
Şimdi ona iki tane açabiliriz. Bunu açacağım. Manju'yu açayım. Sonra bizimkine döneceğim. Manju'yu açalım. O süper epik çıkar, Manju'yu açamadım. Ya bu o kadar güzel açılım değildi. Oha, eventler şu an kaynıyor. Ben ilk defa bu kadar bir eventlere geliyorum. Ben hayatımda hiç bu seviyelere gelmedim. İlk. Tıklıyorum, tıkladım. Uh, ne? Ne? Kanka. Burning Spice. Burning Spice. Bor az sözünü söylemiyorum. Benim için Burning Spice. Oh hayır hayır hayır. Tamam. Ah, uf, on tane normal katır. Ne demek bu? Tabii ki bunu açacağız demek. Ay, ya. Neden? Hay neden o kadar mutluydum? Neden Burcu, neden neden? O kadar mutlu mutlu açıyordum. Son günde ne veriyorsunuz bari? He tamam, o zaman üzülmedim. Tamam, sekiz. Bir şey vermiyor ki adam. Fairway of the Seas. E hepsi story. Günlük story al. E benim için ne bunlar?
Tam yapacağız onları da o. Sen tam yapmaz devam.
Now, now.
Manju. İkisi de kız değil misiniz oğlum?
Well, well.
Tamam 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 tamam. Tamam hadi geç hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Geç perfect fit.
Here you
Geç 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 geç. Bye bye.
Well.
Kanka bunlar benim için es çerez bu arada. Storyleri dinlemiyorum ki ben. Siz bilmem de ben dinlemiyorum. E tam beleş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hatta. Gel buraya. İki tane şöyle Manju'yu deneyelim mi? Yani şundan bir tane açalım. Boş boş kalmasın. Aç şunu. Hı hı. Hı. Beş tane. İyi gidiyoruz. Üç tane ondan. What? Sugarfly ne alaka? Yeah. O kadar gıcık oldum ki. Custard. yirmi. Tamam.
Let's make some coin.
Really, really. A- animasyonların ikisi de aynı değil mi baba?
Ah, a discerning customer.
<sighs> Çok iyi gidiyoruz. Gel. Oyun çok kasıyor. Herkes oyunda ya. Daha on üç tane var. Bu ne? Oh no. Send. Ten tur. on tur mu? O yenileyemiyor muyuz? Tam onları da yapacağız. Tamam. beş yüz elmas, yüz elmas. Yani bir de şu en baştakini alırım. Ben de şu beş tane parça alalım. Hmm. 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 Bunları mı verdi? Lime. Yani bir tane lime. Bir tane lime açtım. Ama gelmedi. Li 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 li. Boş. Heh, dolu bak. Create my missions done. Any difficulty missions. Three times. Hard.
Ben ne garip anlıyorum Allah aşkına. Story'yi görelim Allah aşkına. Story'yi görelim. Ben atlıyorum. Story'yi zaten izleyecek şeyim yok. Sesler niye gitti bu arada? Neyse. Trial Ground. Arena ödülleri. Ben oynamadım ki. Path to Victory. İşte bu para benim hayatımı kurtardı. Bu parayla sonsuza kadar ömür boyu yaşayacağım ben. E ne yapacağım? Oyun modlarının hepsi. Anladın arkadaşlar, bir ses gelsin. Böyle sessiz çok kötü. <sighs> Ya hadi hadi. Bak hukuk, adalet. Army of Seas. on tane bunu yollamamız lazım. Gemiye Manju. Manju. Kap kap Manju. Amaç ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Breakfast. Import. Şu. Each together. From K Battle. Oh, takım ne lan?
It's unwise to stand in my way.
I still have a few tricks up my sleeve.
You won't stop the fire!
Benim gücüm neden bu kadar az?
Benim günüm bu kadar değil. Hayır hayır. Ama benim günüm bu kadar değil. Neyi yanlış koydum ki? Seni silip senin yerine şey mi koyacağım? De.
I'll take you out in one
<laughs> Hala az ama. Apucuk apucuk. Oy. Ay apucuk. O, o ne yapıyorsun? Boss mu? E tam bossmuş. Şimdi öğrendim. Kanka. Şu birazcık Pitaya bas. Pitaya sakin pitaya. Bilmiyorum. Kanka. Bunun zorluğu ortaysa gelsen epi gör. İranmıyorum. İyi yendik en azından. Bir tane kutu.
Such high praise.
Bir tane cookie cutter verdi. E ben bunu Manu. Buraya gidelim. Abi ne yapacağız ama ya? Kanka. E tamam yapalım. Sale. Auto. Save this. <sighs> Eee ben hiçbir şey anlamadım çünkü. Kanka kaptan mı seçmedik? Max. yirmi tane harita zaten full ki. Evet. Şu şişe gidelim. Save. Evet. Ne kadar da çok güzel. Gidelim şöyle. Evet. Öğrendim. Aa, anlamadım ben hiçbir şey ama neyse. Bilmiyorum. Elmas Adası'na gidiyoruz. Nothing gambling. I want to buy. Hmm, ne yapacağız bunlarla? Alalım mı?
Tamam, ekleyelim. Teşekkür ederim. Hmm, I have your order. To make free. Free diyor. Şimdi ne lazım? Dur. You Ranch. Ranch Island. Bye bye. Yok. Biz başka bir yere gideceğiz ama. Öyle. Evet tekte. Bay bay. Biz gidiyoruz arabaya. Şöyle. Ama buraya gitmek istemiyorum. Trade goods. Bay bay. Kanka git. Manual. Atap satayım, al al. Git. Git başımdan ya. I'm local. I want to buy. Ama sizde yok. Gideceğim. Hayır. Evet. Hayır. Gıcık oldum. Oliver'e de jumpscare yedim az önce. Aa, dört tane şey tamamlamışız. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz bitti. My Cookie Adventure'dayız. Tak. <sighs> My Cookie Adventure.
Ana bu kanka bu çok kolay, biliyorum ben bunu. E, şu atak değil mi? Bu ileri, bu şuraya. Gel. Hı, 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 hı. Ne yapacağız? Hı, hı, hı. Gel buraya. Hı, neredesiniz? Aç bunu. Evet aç. Ben bunu istiyorum. E bir yerde şey varmış diyor. Ama nerede? Aç. Evet aç onu. Open. Uf kanka epik şey geldi. O ne? Ha. Tak. G G S. Tamam. Çok iyi. Critical damage. Açıl. Atak. Ne bu? Ne bu canık? Oyunda var. Git git içine git, evet. Ne ya? Ne? Aa! Saklayışsaydım ya. Tok. Bir tane gitti bile. Bay bay. Görüşürüz. Seninle görüşürüz. Bitti. Stage bir. Bu şey mi? Çok zevkliymiş. Şimdi diye gidelim. Weapon. Tamam tamam tamam. Seal. Ekle. Mood. Ekle. Core. Ekle. Hazır. Aa. sekiz biletim var. bir, iki, üç, dört. dört tane var. E çok kolay. Var diyecektim. Kanka nasıl yani? Böyle gireceğiz. En sonunda ne veriyorum? Kanka ben bunu bitiririm. Arkadaşlar internet gitti. Neyse. Geri kalanını da kısa bir videoda atacağım. O yüzden bay bay.